Merhaba arkadaşlar, mod tanıtım videolarımıza hoşgeldiniz. <clears throat> Pardon. Ee, bugün Buildcraft modunu tanıtacağım. Mod çoğunuzun bildiği moddur büyük ihtimalle. Ben bilmeyenler için tanıtıyorum. Ee, mod büyük mod olduğu için tek parta sığmaz. O yüzden birkaç part yapacağım modu. Peki moda başlayalım. Ee, bu partta e, ma- makinelere geçmeyeceğiz. Pipe'ları inceleyeceğiz daha çok. Peki o zaman başlayalım moda. Şu anda şey kullandığım mod paket Tekkit bu arada, onu da söyleyeyim. Peki şimdi pipe'lar nerede? Şimdi ne oluyor ya? Normalde pipe'lar bu kadar değil arkadaşlar. Ben normal oyunda olanları alacağım. Yani normalde bu kadar değil tabii ki de. Yani bu Tekkit olduğu için ekler var. O yüzden bu kadar fazla. Kafanız karışmasın. Bu waterproof'ları sonra geçeceğiz onlara. Emerald tamamdır. Şimdi e, bir tane redstone engine alalım. Şimdi pipe'lar ne işe yarar? Yine chest chest alalım. Chest'ten chest'e veya chest'ten başka bir yere eşya taşımanızı sağlar. Öncelikle wooden. Wooden eşyayı çekmenizi sağlar chest'ten. Ee, mesela chest'in içine koyduk birkaç tane item koyalım. Tamam, yeter bu kadar herhalde. Koyduk chest'in içine. Şimdi ben diyorum ki buradaki chest'e item taşıyayım. Eğer buna wooden'a devam edemezsiniz. Wooden gördüğünüz gibi birleşmez. E, bu arada yapımlarını göstereyim. Yapımları hepsinin aynı. Yani buraya yapılan malzemeleri koyuyorsunuz. Bir tane de, bir tane de cam. Ee, bunun için cobblestone veya stone, yani e, başka pipe'lar gerekiyor. Dediniz. Eğer biz bundan bir şey çekmeyeceksek buraya wooden koymaya gerek yok. Şimdi cobblestone'dan sonra ne farkı var? Ee, gördüğünüz gibi bunlar birleşmiyor arkadaşlar. Yani mesela diamond koydunuz birleşir. Golden koydunuz birleşir. Ama stone koydunuz birleşmez. Ama bir, bir, bir hariç her şeyle birleşir bunlar. Gördüğünüz gibi birleşmez. Yani başka da görevi yok. Buraya yine koyayım bir tane daha. Peki.
Emerald, boş verin Emerald. En sonu. Şimdi bu engine'ler gerekiyor çekmek için. Bunların daha güçlüleri de var ama onları sonraki bölümde anlatacağım. Şimdi wooden gear. dört tane stickle yapılıyor gördüğünüz gibi. Piston biliyorsunuz. Diğerleri biliyorsunuz zaten. Böyle koyuyorsunuz ve lever'da koyduğunuz zaman böyle gördüğünüz gibi çekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu bayağı bir yavaş. Ee, onun için golden, golden koymanız gerekiyor. Böyle golden hızlandırıyor gördüğünüz gibi. Eğer diyeceksiniz ben çok hızlı istiyorum, bu ne böyle çok yavaş. O zaman golden'ı düş-, düşeceksiniz böyle. O zaman uçacak işte. Bakın mesela. Gördüğünüz gibi uçtu. Gördüğünüz gibi gidiyor. Ve içinde. Tamam, durduralım, şimdi diğerlerini tanıtayım. Şimdi, e, iron. Mesela böyle koyalım. Buraya cobblestone koyayım en iyisi. Tamamdır. Şimdi buraya da bir tane chest koyalım. Çekmeyeceğimiz için, e, cobblestone koydum. Şimdi bunun öncelikle zaten wrench, wrench yapmanız gerekiyor. Bunlar geç, bunlar başka modlardan. Tamam. Yapımı bu şekilde. üç iron, bir stone gear, stone gear'da, e, dört tane cobblestone ve bir tane de normal gear. Şimdi eğer bunu bu şekilde yaparsanız itemlar gelir ve buradan diğer sandığa gider mesela. Bak gördüğünüz gibi. Eğer bu şekilde yaparsanız buradan gelenler buraya gider. Ama böyle yaptınız, geri döndü. Gitmez. Yani böyle yaparsanız iki taraftan da gelenler o sandığa gider. Mesela buraya da bunu koyalım. Tamam. E, gördüğünüz gibi oradakiler geliyor. Önceki versiyonlarında bu çok daha fazla hızlandırıyordu ama şu an çok az hızlandırıyor. Gördüğünüz gibi oraya geçti buraya. Bu da geçti. Evet, sanırım anladınız. Peki. Golden anlattık, anlattık. Herhalde bölüm çok kısa sürecek gibi gel-, gibime geliyor. Diamond, e, yani Iron'ın bir gelişmişi diyebilirsiniz. Bir değil, bayağı bir gelişmişi diyebilirsiniz. Şimdi bunu böyle yaptınız. Buraya da bir tane daha chest bağlayalım. Chest bağlayalım. Durun artık size. Sen niye devam ediyorsun ya çekmeye? Ha.
Tamam. Tamam. Şimdi e, buna elinize tıkladığınızda böyle bir ekran geliyor. Yani bu filtre görevi görüyor. Mesela dediniz ki biraz grass alalım. Tamam. E, bunları da buraya koyalım bu. Şimdi siz diyorsunuz ki bir dakika <laughs> diyemiyorsunuz hala. Sonra mesela mesela evet şimdi diyorsunuz, bir dakika hala diyemi, diyemiyorsunuz. Şimdi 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 diyorsunuz ki e, grass'ler kırmızıya, yani buna gitsin diyorsunuz. Tamam. Ver. Stone'lar sarıya, yani buraya gitsin diyorsunuz. Ve e, grass'ler de yeşile gitsin, yani buraya gitsin diyorsunuz. Eğer mavi derseniz bu geri döner. Peki şimdi deneyelim. Tabi böyle olmaz çünkü bu öndekini aldığı için bu böyle olmayacak. O yüzden ben buraya bir tane daha chest bağlayayım hemen. Hadi. Hı. Mesela bu çalışsın. Bir tane daha bağlayayım. Tamam, bu da çalışsın böyle. Mesela e, buna stone'ları koyduk. Buna stone'ları koyduk. E, sonra buna grass'leri koyduk. Bundan da şey çıksın işte. dört. Hmm. Hmm, tamam. Tamam, şimdi çalışıyor gördüğünüz gibi. Tabi tabii ki buraya bir tane şey koymanız gerekiyor. Iron gear koy- Iron pipe koymanız gerekiyor. Yoksa olmaz. Hepsi birbirine karışır yoksa. Tamamdır. Tamam. Şimdi sen çalış. Gördüğünüz gibi bunlar gidiyor. Bakalım biz sonu nereye götür götürmüştük? Buraya. O cobblestone siz boş verin. O başka bir yerden çıktı herhalde. Şimdi gördüğünüz stone buradan çıkıyor ve oraya gitti. Şimdi grass. Evet. Ee, gördüğünüz gibi dört. Ya bunlar, ben ne demiştim kırmızıya? Kırmızıya dört demiştim değil mi? Alalım bunları. Şimdi mesela stone gördüğünüz gibi gitti sarıya. Sarı demiştim. dört gördüğünüz gibi oraya gitti. Bir tane grass gelirse. Evet, grass de gördüğünüz gibi buraya gitti. Bunlar önceden yapmıştım, bunları boş verin.
Evet, grass gördüğünüz gibi oraya gitti. Tamam. Herhalde anlaşılmıştır. Ee, yani bu bayağı kullanışlı bir şey. Mesela e, bir tane farm yaptınız diyelim. Ya da işte her neyse bir şey yaptınız. Siz buradan koyuyorsunuz onları, bayağı uzak mesafeye götürmek için bunu kullanın. Koyuyorsunuz, diyorsunuz ki işte e, mesela e, farm yaptınız, e, tohumlar buraya gitsin diyorsunuz. E, buğdaylar da buraya gitsin diyorsunuz. Ya da direkt bir tane l- şey yaparsanız, hav-, lava havuzu yaparsınız. Oraya düşer ve yanar. Diğer gerekli olanlar buraya gider, gerekli olmayanlar yanar. Tamam. Peki obsidyen. <clears throat> Tamam. Şimdi obsidyen mesela ben buna ne demiştim, bir dakika. Şimdi grass'i gönderelim mesela. Tabii yakınına bir yere göndermeniz gerekiyor. Böyle olmaz. Grass'i gönderdiniz. Kastı hepsi gönderdiğim için. Grass'i ben nereye demiştim? Yeşil. Gördüğünüz gibi yeşile gitti grass'ler. Dörtü gönderdiniz diyelim. Gördüğünüz gibi dörtler buraya. Stone, Stone'u gönderdiniz diyelim. Stone da buraya. Evet, anlaşılmıştır. Ve son borumuz Emerald boru. Bu e, Wooden borunun, transport borunun gelişmişi gibi. Aynı zaten yapımdan göstermeye gerek yok. Mesela siz buna diyorsunuz ki Grass, dirt, Stone ve Cobblestone var. Şimdi sağ tıklayınca böyle bir ekran açılır. Alayım hepsinden bir tane. Tamamdır. Ay, tamam. Şimdi buna dediniz ki e, cobblestone'lar geçsin, yani cobblestone geçmesin. Dörtler içinden geçsin dediniz. Sadece dörtler çıkar bundan. Bakın dörtler başta değil. Normalde en baştaki çıkması gerekiyor baştan. Normalde en baştaki çıkması gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi sadece dört çıktı. Ve yerine de git. Yerine de, yerine de, yerine de gitti. Gitmedi daha, bir dakika. Koydunuz dörtü. Gördüğünüz gibi gitti. Mesela diyorsunuz ki ben bunu iki tane çıkarmak istiyorum. O zaman stone'u da koyarız buraya. Ama tabii ki önce hangisini deneseniz o çıkar. Yani e, şey, evet, stone da çıktı gördüğünüz gibi.
Evet, sırayla çıkıyorlarmış. Sonunda bakın yerine gitti. Bu şekilde işte filtre bu da. Bu odanın gelişmişi. Anladığınız gibi. Bu da çok işe yarayabilen bir şey. Mesela chest'te çok eşya var. Siz bazı yani belirli eşyaları ayırıp başka bir yere götürmek istiyorsunuz. O zaman bunu kullanın. Peki başka pipe'larla ilgili anlatmadığım bir şey var mı? Ona gelelim bakalım. Dediğim gibi bunlar e, çok yani modun eklentileri, o yüzden bunları anlatmıyorum. Herhalde yok diye düşünüyorum. Bu Void'i ben de anlamadım. Bakayım mesela neymiş bu? Anlamadım ben bunu gerçekten. Acaba ne işe yarıyor? Bir dahaki şeyde öğrenip gelirim ben. Siz merak etmeyin. Acaba ne işe yarıyormuş? Hmm. Bir dakika. Acaba redstone simgeyle mi çalışıyor? Ha bir dakika. Bir dakika şimdi anlayacağım. Hmm, tamam tamam anladım. Bu çok hızlı yaptırıyor. Mesela bir dakika. dört neredeydi? Buradaydı. Yok burada değildi pardon. Ha ben yanlış yere koymuşum neyse. Of. Batırdım. dört diyelim kırmızıya. Ya Allah'ım. dört diyelim maviye gitsin bir de bir saniye. Tamam şimdi. Bakalım. Ben yanlış anlamışım herhalde. Bilmiyorum ya. Wrench'le bakalım bir şeyler yapılıyor mu ona. Hayır. Yapılmış nasılmış? Yapılışı böyle. Yok. Anlamadım gerçekten. Ben dediğim gibi sonra öğrene gelirim. Bir şey bakacağım şimdi.
Yep. Evet, onu anlamadım bunu gerçekten. Neyse, bunu görmemiş sayın. Ben bir dahaki, çünkü zaten bu eski versiyonlarda yoktu. Ben eski versiyonlara alıştığım için modun ben bunu bilmiyorum. Emerald da yoktu eski versiyonda ama onu araştırdım. Peki arkadaşlar, e, bu mod tanıtımda bu kadar değildi. <laughs> Çünkü ikinci part var. İkinci partta tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.